Kaç kere ders çalışma programı hazırladın ama ikinci gün çöktü? Kaç kere kendini iradesizim diye suçladın ama sorun sen değilsin. Maalesef hazırlanan programların insanüstü olmasından kaynaklı. Bugün sana kendi kendine ders çalışma programı hazırlaman için bir rehber videosu yaptım. Başlamadan önce abone olmayı unutma. İlk önce şuna değinmek istiyorum. Hazırlanan ders çalışma programları neden tutmuyor? Birincisi, hazırlanan ders çalışma programları maalesef şu anki kapasitenize göre değil, olmak istediğiniz kişinin kapasitesine göre. O yüzden şu anki kapasiteniz üstünde çok ağır bir program yaptığınız noktada bunu uygulayamıyorsunuz ve maalesef ikinci gün bırakmak zorunda kalıyorsunuz. İkinci gün olmasa birinci hafta, birinci hafta olmasa maalesef birinci ay. Çok uzun bir süreç olduğu için bu ders çalışma programı bir noktada tıkanıyorsunuz. İkincisi, zaman değil enerjiye göre planlamak gerekiyor. Yani sabah beşte kalkayım, ders çalışayım gibi bir, evet erken kalkmak çok iyi olabiliyor, çok da yararlı olabiliyor ama sizin eğer o saatte enerjiniz yoksa erken kalkmanız çok da işe yaramayabiliyor. O yüzden enerjiye göre ders çalışma programı hazırlamak çok önemli. Üçüncüsü, esnekliğin olmaması. Ders çalışma programını hazırladığınızda ve bunu bir gün bile aksattığınızda hemen kendinize kötü şeyler söylüyorsanız, kendinize kötü davranıyorsanız bu ders çalışma programınızı sürdürmeniz önündeki en büyük engellerden biri olabilir. O yüzden bir gün aksattınız mı hemen şu moda girmeyin. Bir gün aksattım ben işte çok iradesizim, yapamıyorum, edemiyorum, asla başarılı olamayacağım. Bu kötü sözleri söylemeyin. Bunun yerine işte bir gün aksattım olabilir, insanlık hali, her insan böyle şeyler yaşayabilir diye düşünüp hani kendinize biraz daha böyle telafi edici sözler, daha yumuşak sözler, daha şefkatli sözler kurarsanız ders çalışma programınızı devam ettirmeniz önündeki en büyük engeli aşarsınız. Şimdi gelelim hazırlama aşamasına. Ama hazırlama aşamasından önce iki tane hazırlık aşaması var. Birincisi, günlük enerjini ölç. bir iki gün boyunca gün içindeki enerjini ölç. Yani hangi saatlerde enerjin daha yüksek, hangi saatlerde daha düşük, hangi saatlerde daha iyi odaklanabiliyorsun. Bunları ölç ve not al. Yani aslında gün içindeki enerji durumunu ölçmüş oluyorsun. Zaten ders çalışma programımızı bu enerji durumuna göre yapacağız. İkincisi, en kötü halimle kaç dakika çalışabilirim, en iyi halimle kaç dakika çalışabilirim diyerek kendine aslında bir aralık oluşturmak. Yani en az ne kadar çalışabilirsin, en fazla ne kadar çalışabilirsin? Biz de bunun ortalamasını bulup aslında ona göre bir saat ayarlayacağız. Bu ikisini ölçüp ders çalışma programı hazırlama aşamasına geçebiliriz. Birincisi, mini zaman blokları. Zaman blokları çok önemli. Çünkü aralıksız çalışmak çok sağlıklı bir durum değil. Zaten insan beyni en fazla sağlıklı bir şekilde doksan dakika aralıksız çalışabilir. doksan dakikanın üstüne çıktığınız noktada zaten kendi kapasitenizi, yani insan kapasitesini aşmış olursunuz ve bu çok da sağlıklı değil. Hani böyle aralıksız uzun saatler çalışmak kulağa iyi geliyor olabilir ama aslında çok sağlıksız. O yüzden kendinize mesela yirmi beş dakika, eee, ders, beş dakika dinlenme, kırk dakika ders, yirmi dakika dinlenme, elli dakika ders, on dakika dinlenme gibi böyle pomodoro şeklinde mini zaman blokları oluşturun ve sizin z- eee, zaman bloklarınız gün içinde bu şekilde ilerlesin. Yani programınızı da bu şekilde ilerleyin. İkincisi, dersleri zorluk derecesine göre sıralayın. Buradaki zorluktan kastım genel zorluk değil. Siz hangisine daha çok zorlanıyorsunuz, hangilerini daha kolay yapıyorsunuz? O yüzden bunları zorlandığınızdan kolaylıkla yapabildiğinize kadar sıralayın. Daha sonra, hani demin ölçmüştünüz ya, yani başlamadan önce ölçmüştünüz ya enerji düzeyi. Gidin orada enerji düzeyinize göre bunları yerleştirin. Yani mesela yüksek enerji saatlerinde en zorlandığınız dersleri çalışın. Düşük enerjili olduğunuz saatlerde gidin daha böyle kolay yapabildiğiniz dersleri çalışın. Ders programınızı bu şekilde, hani bunları böyle enerjiye göre yerleştiriyoruz. Yüksek enerji zor ders, düşük enerji kolay ders. Bu şekilde, eee, yerleştirirseniz gerçekten enerjinizi çok iyi yönetmiş olursunuz. Üçüncüsü, boş gün kurun. Ders çalışma programlarında yapılan en büyük hatalardan birisi boş gün koymamak. Kendinize bir gün, hadi olmadı yarım gün dinlenme izni vermeniz çok önemli. Dinlenmediğiniz noktada bir ders çalışma programını sürdürmek çok da mümkün değil. Evet, bir süre devam edebilirsiniz ama bir noktada patlak verirsiniz. Bir noktada beyniniz artık alarm veriyor, ben durmak istiyorum, yapamıyorum. Yani bunalırsınız ve tamamen bırakırsınız. Ki zaten en büyük yaşanan durumlardan biri de bu oluyor. O yüzden şunu yapın kendinize. Mesela günde dört saat çalışacağım dediniz. Her gün dört saat koydunuz. Bir gün bunun yarısını yapın. Yarım gün koyun kendinize. Yani o gün mesela iki saat çalışın. Ondan sonra günün kalanı size ait olsun. Dinlenin, istediğinizi yapın veya o günü tamamen bırakın. Yani bir gün off day'iniz olsun. Kendinize boş bırakın ve o gün dinlenin, kendinize zaman ayırın, sevdiğiniz şeyleri yapın, gezin, tozun, ne istiyorsanız onu yapın. Ama bunu koymak gerçekten çok önemli. Peki ders çalışma programınız bozulursa ne yapacaksınız? Maalesef bu başınıza gelebiliyor ve muhtemelen gelecektir. Çünkü bir ders çalışma programını mesela diyelim siz üniversite sınavına hazırlanıyorsanız, bir sene çalışacaksınız. Bir sene içinde tabii ki o ders çalışma programı bozulacak. Tabii ki aksayacak. O yüzden böyle durumlarda ne yaparız? Bu çok önemli. Öncelikle kendinize kötü davranmayın. Yani bu çok önemli. Direkt kendinize böyle kötü, eee, sözler söylemeyin. İşte sen iradesizsin, yapamıyorsun, başarısızsın. Böyle sözler yerine işte olabilir, demin de bahsettiğim gibi şefkatli sözler söylemek çok önemli. Biraz kendinize böyle şefkatli yaklaşmanız çok önemli. Bozulduğunda maalesef şu da oluyor. Yeniden bir program hazırlıyorsunuz. Hayır, yeniden bir program, eee, hazırlamayın. Var olan programa devam edin. Yeniden başlayın. Hani yeniden bir adım atın ama yeni baştan bir şey yapmayın. Aynı programa devam edin. Çünkü siz bu programı kendinize göre ayarladınız. E, kendinizi bilerek ha- ayarladınız. Bahsettiğim adımlara göre kendinizi tanıyarak ayarladınız. O yüzden bu program zaten size uygun. Yani kısacası programınız bozulursa kendinize kötü davranmayın ve devam edin. Sürekliliği sağlamak çok önemli. İyi bir ders programı sizi yormaz. İyi bir ders programı sizde ders çalışma isteği doğurur. O yüzden bahsettiğim adımlara göre ders çalışma programı oluşturarak aslında ders çalışma isteğinizi de arttırabilirsiniz.
Eğer, eee, bu konuda bazı sorularınız olursa, işte anlamadığınız noktalar, nasıl yapayım veya hani ek destek almak istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben size yardımcı olacağım. Sorularınıza cevap vermekten gerçekten memnuniyet duyarım. E, bu konuda örnek bir program hazırlamamı isterseniz bununla ilgili de bir video çekebilirim. E, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha fazlası için de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.